İş hayatında zirvede olan lider 5 burç. Aslan burcu, doğal bir liderlik yeteneğine sahip olmasıyla tanınır. Bu burcun insanları kendine güvenen, cesur ve karizmatik bireylerdir. İş hayatında aslanlar genellikle öne çıkma, liderlik yapma ve takımlarını yönlendirme konusunda başarılıdır. Onlar için liderlik sadece bir pozisyon değil, aynı zamanda bir yaşam tarzıdır. Güçlü vizyonları, yüksek enerjileri ve karizma ile iş ortamında etkili olurlar. Aslan burcu liderleri, büyük hedefler belirleme konusunda oldukça başarılıdır. İş dünyasında önemli projelere liderlik ederek ve büyük stratejik adımlar atarak dikkat çekerler. Ayrıca, bu burcun insanları çalışanlarını etme konusunda yeteneklidir ve onların başarılarını kutlama konusunda isteklidirler. Kova burcu, yenilikçi ve ilerici bir liderlik tarzına sahiptir. Bu burcun insanları genellikle sıradışı düşünür ve geleneksel yaklaşımların ötesine geçmeye çalışır. Kova burcu liderleri, özgün fikirleri, yaratıcı çözümleri ve toplumsal sorunlara duyarlılıkları ile tanınır. Onlar için liderlik, yenilik ve sosyal değişim ile ilişkilidir. Kova burcu liderleri, teknoloji ve sosyal yenilikler alanında büyük başarılar elde edebilirler. Ayrıca Kova burcu liderleri, ekiplerinde bağımsız düşünceyi teşvik etme konusunda oldukça başarılıdır ve geleceğe yönelik vizyoner projeler geliştirirler. Balık burcu liderleri, empatik ve vizyoner bir yaklaşımla tanınır. Bu burcun insanları, başkalarının duygularını anlama ve onlara destek olma konusunda doğuştan yeteneklidir. Balık burcu liderleri, genellikle sezgisel kararlar alır ve toplumsal sorumluluklarını önemserler. Onların liderlik anlayışı, destekleyici ve ilham verici bir nitelik taşır. Balık burcu liderleri, genellikle yardımseverlik ve sosyal hizmet alanında başarılı olabilirler. Ayrıca, Balık burcu liderleri, ekiplerini anlamaya ve onların potansiyellerini geliştirmeye yönelik stratejilerle tanınır. İkizler burcu liderleri, zeki ve iletişim becerileri yüksek bireylerdir. Bu burcun insanları, çok yönlülükleri ve hızlı düşünme yetenekleriyle öne çıkarlar. İkizler burcu liderleri, bilgi paylaşımında bulunma, yenilikçi çözümler geliştirme ve değişime hızla adapte olma konusunda oldukça başarılıdır. İkizler burcu liderleri, genellikle medya, teknoloji ve eğitim gibi alanlarda başarılı olabilirler. Ayrıca, İkizler burcu liderleri, hızlı kararlar alabilme yetenekleri ve adaptasyon becerileri ile bilinirler. Yengeç burcu liderleri, duygusal zekaları ve koruyucu yaklaşımları ile tanınır. Bu burcun insanları, başkalarına destek olma ve onları etme konusunda güçlü bir yeteneğe sahiptir. Yengeç burcu liderleri, genellikle empati yapma ve ekiplerini destekleme konusunda başarılıdırlar. Yengeç burcu liderleri, genellikle iş dünyasında güven oluşturarak ve güçlü ekipler kurarak başarılı olabilirler. Ayrıca, Yengeç burcu liderleri, çalışanlarına değer verme ve uzun vadeli ilişkiler kurma konusundaki yetenekleri ile bilinirler. Sonuç olarak, her burç iş hayatında farklı liderlik tarzları ve başarıları ile öne çıkar. Aslan burcu, karizmatik ve vizyoner liderlik ile tanınırken, Kova burcu, yenilikçi ve sosyal değişim odaklı yaklaşımları ile dikkat çeker. Balık burcu, empatili ve destekleyici liderlik tarzı ile öne çıkar. İkizler burcu, iletişim ve çok yönlülük konusundaki yetenekleri ile başarılı olur. Yengeç burcu ise, duygusal zeka ve koruyucu yaklaşımları ile etkili liderler yetiştirir. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar.